Merhaba Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Pirinç kavrulur, pilav olur, muhteşem de pilav olur. Fakat makarna kavrulur mu? Gerçekten kavrulup yapılan makarna şahane oluyor. Şimdi tarifini veriyorum. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağını şöyle uygun bir tencereye alalım. Biraz kızdırdıktan sonra üzerine istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Daha önce de bu tarifi vermiştim. Gerçekten e, YouTube kanalımda çok izlenildi ve çok beğenildi. Çubuk makarnadan olur mu diye sordular. E, bana kalsa böyle bu tarz küçük, küçük makarnalarla daha güzel oluyor. Fakat isterseniz çubuk makarnasını da bölerek yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi orta ateşte biraz şöyle renk aldıralım. Karıştırarak yağda kavuralım sevgili dostlarım. Gerçekten e, tadını bilenler bu makarnayı sık sık yapmak istiyorlar. Çok lezzetli. Bilmeyenler de gerçekten denesin. E, dediğim gibi kanalımda çok izlenilen ve çok sevilen bir tarif oldu. Tekrar bilmeyenler için şöyle e, yeniden çekmek istedim sevgili dostlarım. Altını çok fazla açmayın ki her tarafı şöyle bir tarafı e, tamamen kararıp da diğer tarafı da pişmemiş kalmasın. Biraz orantılı bir şekilde hafif hafif şöyle döndürerek çevirerek kavuralım. İsterseniz bu esnada şöyle e, iki diş küçük sarımsak kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ben şöyle biraz tat versin diye kullanacağım. Yemeklerimde ben e, bulyon kullanmam normalde sevgili dostlarım ama bu tarifte bulyon kullanıyorum. Aslında evime çok sokmuyorum ben bulyonu ama bu tarife gerçekten e, yakışan bir e, bulyon yakışıyor. Gerçekten kullan, kullanmak isteyenler bulyon ve sarımsak kullanabilir. İstemeyenler de kullanmayabilir sevgili dostlarım. Kısık ateşte güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi kesinlikle yanmıyor. Şöyle hafif kahverengileşince ne yapıyorum? Hemen tuzunu ekliyorum. Yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Bulyondaki tuzu da hesap edin lütfen. Daha sonra da tuzunu ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle yarım bulyon atacağım. Çok fazla kullanmayacağım. Suyunu da üzerini geçecek kadar ekliyorum.
Çok fazla su eklemeyeceğim. Sadece şöyle üzerini geçecek kadar ekleyeceğim. Daha sonradan eğer istediğiniz yumuşaklığa gelmezse tekrar ekleyebiliriz. Şöyle biraz daha ekleyeceğim. Şu gördüğünüz gibi şu yan kısımların da üzerini geçmesi için ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde şöyle pişirelim. Sevgili dostlarım, biraz e, tuzuna baktım. Tuzu yetersiz geldi. Şöyle çok az ben tuz ekleyeceğim. Bu makarna biraz yumuşak güzel oluyor. Azıcık da şöyle çeyrek çay bardağı kadar suyunu da ekledim. Böyle yumuşak yumuşak güzel bir makarna olsun. Şimdi şöyle güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Tekrar bakalım pişip pişmediğine. Gördüğünüz gibi evet, suyunu tamamen çekmiş sevgili dostlarım. Suyunu çektiğinde altını kapatın. Şöyle bir defa daha karıştıralım. Alt üst edelim. beş dakika kadar kapağı kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakalım sevgili dostlarım. Eğer istediğiniz yumuşaklığa gelmediyse biraz daha su ekleyebilirsiniz. beş dakika sonra servise hazır kavrulmuş makarnayı mutlaka deneyin sevgili dostlarım. Makarnamız servise hazır sevgili dostlarım. Ketçap, mayonez ekleyerek de üzerine yiyebilirsiniz. Ben sade olarak çok seviyorum. Kendi hafif böyle arkadan gelen sarımsak tadı ve biraz da bulyon tadıyla gerçekten çok lezzetli oluyor. Ama benim çocuklar, genelde çocuklar ketçap, mayonezde daha da çok seviyorlar sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, makarnamız harika oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Lezzetli Tencere YouTube kanalımı ve bir de yeni kanal açtım. Hanımların yorumlarda buluşabileceğimiz, birbirimize günlük hayatta işlerimizi kolaylaştıracağımız güzel bir kanal. Yorumlarda buluşmak üzere. Linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Tarifin de malzemelerini bütün detaylarıyla açıklama kısmına bırakacağım sevgili dostlarım. Takipte kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki yeni videolarımda buluşmak üzere.